Bursa Haber ekranlarından herkese merhabalar. Bugün 3 Kasım günlerden Perşembe. Gündem başlıklarıyla sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. Bursa Haber gazetemizin manşetine baktığımızda tam kadro sahadayız başlıklı haber yer alıyor. Partisinin çalışmalarına ilişkin açıklamalarda bulunan İYİ Parti Nilüfer İlçe Başkanı Öncü, Nilüfer'de İYİ Parti olarak üye sayımızla yaptığımız projelerle her geçen gün çalışmalarla sahadayız dedi. Açıklamalarında güçlendirilmiş parlamenter sistemi mesajı veren Öncü, güçlerin ayrıldığı daha iyi işleyen demokratik parlamenter sisteme dönmek zorundayız. Bununla ilgili Altılı Masa'nın tek bir hedefi var, güçlendirilmiş parlamenter sistemi ülkemize getirmek ve bu işleyişi düzeltmek. Biz tekrardan bu yetkiyi saraydan alıp halka vereceğiz dedi. Hemen altındaki habere bakacak olursak Bursa'da tekstil fabrikası yandı. Bursa'da bir tekstil fabrikasında çıkan ve yaklaşık 11 saatlik çalışmanın ardından kontrol altına alınan yangın sonucu gökyüzünü yoğun duman kapladı. Yangın yerinde soğutma çalışmasına devam ediliyor. Ve Kestel'de ise gelenek bozulmadı. Bursa'da geçtiğimiz yıl hayata geçirdiği Sütler Ballı Çocuklar Sağlıklı projesiyle anaokul ve ilkokullu çocuklara her sabah sıcak ballı süt ikramında bulunan Kestel Belediyesi bu senede geleneği bozmayarak 6000 öğrenciye sıcak ballı süt ikramında bulunacak. Geçelim bir diğer haberimize, hurdacılara çalıntı mazgal denetimi. Osman Gazi Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde hurdacılarda denetimlerde bulundu. Yapılan denetimlerde hurdacıların rögar kapağı, mazgal ve kablo gibi çalıntı malzeme alımı ve satış yapıp yapmadıkları kontrol edildi. Ve tahıl krizi ise aşıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Putin'le yaptığımız görüşme üzerine Rusya Savunma Bakanı Sayın Şoygu, Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'ı arayarak tahıl sevkiyatının eskiden planlandığı gibi devam edeceğini bildirdi dedi. Meral Akşener'in bir açıklaması var. TOGG'dan memnunuz. İYİ Parti lideri Meral Akşener, AK Parti'nin Türkiye Yüzyılı projesi hakkında yeni masal diye eleştirdi. TOGG'u desteklediğini açıklayan İYİ Parti lideri, TOGG'dan memnunuz ama geçmişi kötüleme çalışmasından rahatsızız dedi.
Sıradaki haberimiz ise 130 uyuşturucu satıcısı yakalandı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Osmaniye'de düzenlenen kökünü kurutma operasyonunda 130 uyuşturucu satıcısının gözaltına alındığını açıkladı. Ve başörtüsü içinse anayasa turu. AK Parti başörtüsüne anayasal güvence sağlayacak değişiklik teklifi için mecliste destek turuna çıktı. Bu kapsamda Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve HDP'yi ziyaret eden heyet İYİ Parti ile de görüşecek. Sürmanşette Korkut Atatürk Dünyası Film Festivali başladı başlıklı haber var. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın çatısı altında Türk Dünyası sinemasının ortak kültürel değerlerle beslenmesi amacıyla düzenlenen 2. Korkut Atatürk Dünyası Film Festivali Kültür Başkenti seçilen Bursa'da 5 Kasım'a kadar sürecek. Hemen altındaki haberde ise Vahapoğlu'ndan Karagöz çağrısı. Milliyetçi Hareket Partisi Bursa Milletvekili Doktor Mustafa Hidayet Vahapoğlu, son yıllarda unutulmaya yüz tutan Karagöz Hacivat oyununun geleceğe taşınması için hem Kültür ve Turizm Bakanlığı, hem Kültür ve Turizm hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nı göreve çağırdı. Yeni Dönem gazetesindeyiz. Manşetimizde ise kriz aşıldı başlıklı haber var. Dünyayı diken üstünde bekleten tahıl krizini bir kez daha Türkiye çözdü. Müjdeli haberi partisinin grup toplantısında duyuran Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, anlaşmanın eskisi gibi süreceğini bildirdi. Sıradaki haberse görenleri hayran bıraktı. Görüntüsüyle dosta güven düşmana korku veren Türk denizaltısı İstanbul Boğazı'ndan geçerek Karadeniz'deki görevine doğru seyretti. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile birlikte denizaltının havadan çekilen görüntüsü hayran bıraktı. Bir diğer haberimiz güvenliğimiz için tehdit. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunanistan'ın Doğu Ege'de gayri askeri statüdeki 16 adayı silahlandırdığını belirterek, bu durum bizim güvenliğimiz için tehdit. Yunanistan'ın uluslararası hukuka uymasını ve gayri askeri statüyü yeniden tesis etmesini istiyoruz dedi. Sürmanşette yine Vahapoğlu'nun Karagöz açıklaması var. Milliyetçi Hareket Partisi Bursa Milletvekili Doktor Mustafa Hidayet Vahapoğlu, kadim kültürümüzün miraslarından Hacivat Karagöz oyununun günümüzdeki durumunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine taşıdı. Vahapoğlu, UNESCO'nun somut olmayan Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Karagöz sanatının unutulmaması için özel tedbirler geliştirilmesi gerektiğini vurguladı. Ve bir diğer gazetemiz olan Meydan'a bakalım. Manşetimizde başörtüsü kararlılığı başlıklı haber var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan başörtüsü konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan anayasa teklifi konusunda mecliste çoğunluk sağlanamaması halinde referandum dahil tüm adımları atmaya hazırız dedi. AK Parti grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyununa anayasa teklifimiz ile karşılık verdik. Hazırlıklarını tamamladığımız teklifimizi mecliste bulunan arkadaşlarla ve partililerle görüşmeye başladık. Halk oylaması dahil diğer adımlara da hazırız dedi. Ve TOGG'da üst düzey atama gerçekleşti. TOGG bünyesinde finans ekiplerine liderlik yapan İrem Sadıkoğlu, finanstan sorumlu üst düzey yönetici olarak atandı. Sıradaki haberimiz kreşte ölümden döndü. Bursa'da bir kreşin bahçesinde kaydıraktan düşerek başından yaralanan 3 yaşındaki Miray Karabulut hastanelik oldu. Aile kreş hakkında yasal süreç başlatıyor. Ve gözleri Yıldırım'a çeviriyoruz. Yıldırım'a Altın Karınca Ödülü. Yıldırım Belediyesi'nin restore ederek hizmete açacağı Molla Yegan Çocuk Üniversitesi projesi, Marmara Belediyeler Birliği'nin düzenlediği Altın Karınca Ödülleri yarışmasında ödüle layık görüldü. Sürmanşete bakacak olursak Yunanistan inandırıcı değil başlıklı haber yer alıyor. Ege ve Doğu Akdeniz'de Türk Dış Politikası paneline katılan Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Yunanistan'daki ABD üslerine ilişkin bunlar Rusya'ya karşı diyorlar ama inandırıcı değil açıklamasını yaptı. Bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.